Çılgın uçak başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, çılgın uçak oyununu oynuyoruz. Oyunu bilmiyorum çok fazla. Sanırım bu uçağı bir dakika, yönlenmiyor, gitmiyor.
Oh. Oh. Ne oldu?
Şu an oyunu anlamadım. Bir dakika, 145 para aldık. Güçlenmediğimiz için mi gitmedi? 349 paramızı da aldık canlar. Motorumuzu, iticimizi, bonusumuzu güçlendiriyoruz.
He, bu şey gibi. Hani oynadığımız bisikletle gidiyorduk gidiyorduk da atlıyorduk ya en uzağa.
Aynen, güçlendirmezsek gidemiyoruz. Karşı tarafta bir şey var. Oraya mı gireceğiz? Ortaya gireceğiz. Ha güzel güzel güzel.
Oo, oo, oo.
Karşıda uçak pisti var. Oraya gitmemiz lazım ve arka döndürmeden 300. Güzel güzel, bayağı para geldi.
Arka döndürmeyi biz mi yaptık şimdi?
Şu an oyunun mantığını anladım canlar. Güçlendirmeleri yaparak karşı taraftaki piste ulaşmaya çalışıyoruz. Ya motoru güçlendirdim bak.
Pis. Karşıdaki pis pis.
Hop. Bak karşıdaki piste bence gidebileceğiz. Şurayı da açarsak. Hayır ya.
Hayır, çok kötü.
Ha güzel güzel güzel. Güzel, karşıya gidebilir miyim?
Oh, takla.
Karşıya.
Evet, takla biraz getirsin.
Ön döndürmeden de 200 geldi.
Tamam, dalış.
İniş mesafesinde de 423 geldi.
Gemiye.
Güzel, 1700 paramız var.
Gemiye de vurduk. Harikayız.
Bu paraları güçlendirme için kullanıyoruz canlar ama bu güçlendirme bence karşıya gitmek için yetecek.
Oh. Oh. Paraşütçü lütfen çekil önümüzden.
Güzel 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 güzel. Yönlenmemize gerek yok. Şu an çok güzel gidiyor. Pist ama hayır ama hayır.
Ama hayır. Direkt dalış.
Direkt dümdüz irtifayı aşağı verdi. Para çok az gelecek şey yapmadığım için. Bir öncekinde daha iyi gelmişti para.
Şöyle bir takla makla atmaya çalışsana.
Biraz gezerek inebilir miyim acaba?
Komşunun oğlu takla atıyormuş.
<laughs> Mesela şöyle...
Sen niye atmıyorsun? Ha, dönder dönder hop dönder dönder.
Bir dakika, buna ekstra puan verecek mi? Vermiyor, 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 vermiyor.
Şöyle geç.
Tam dönemiyorum bak geminin üstüne.
Ne yaptık? Gemiyi parçaladık.
Yani buna da 2000 puan verdi.
Olsun.
Güzel, fena değil canlar. Şunları da geliştirdim. Bence yeter artık.
Ay, ne yapacağız?
Hop.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Piste inmemiz lazım.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Yani bu bölümü geçeceğiz. Daha sonra daha zor bir pist gelecek ve güzel.
Tamam, piste iniyoruz.
Güzel, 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 güzel.
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ay ay ay. Takla ata ata indik.
Bence bunu kabul etti. Kabul etmedi mi? Ha, sonraki seviye.
Sonraki seviyede de evet.
Sonraki seviyeye geçtik canlar. Sonraki seviyede daha zorlu görevler. Aa, ama yükseltmelerimiz duruyor biliyor musun?
Oo.
Motor 7. seviyede, itici 7. seviyede, bonus 6. seviyede.
Hepsini arttıralım.
Yani bunları kullanabiliyoruz sanırım.
Evet, hepsini arttırıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Karşı tarafta tren gidiyor.
Ay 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 ay, hemen aşağıda atlanılmaz ki ya.
Ben orayı nasıl geçeceğim?
Çarpıldık.
Bir dakika, çok zor. Ben orayı nasıl geçeceğim?
Ama güzel para verdi.
Güzel para verdi ama nasıl geçeceğim bilmiyorum.
Evet.
Şu an bir dakika, bir dakika dostum.
Daha böyle yükselmeye çalış. Çık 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 çık.
Şöyle yana döneceğim. Yükselemiyorum, yükselemiyorum.
Tam yana dön dön.
Yana da dönemiyorum.
Yana niye dönemiyorsun?
Hayır canlar, bir dakika, bura bayağı zorlaştı. Bir şey söyleyeceğim. Bu uçağı ben nasıl uçuracağım? O şeyin üstüne çıkmak için çok güçlendirmem lazım.
Yana niye dönemiyorsun? Şöyle kay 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 kay.
Dönder, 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 dönder.
Hayır ya. Hep de oraya gidilmez ki. Sağa sola dönüş yok mu?
Para güzel geliyor, para güzel geliyor. Güçlendirmeleri yaptıkça ben buraları geçebileceğimizi düşünüyorum canlar. Güzel güzel, 900. Şu an
Sola yap.
Şöyle yattım yat. Aa, treni geçtim.
Aa, geçtik. Geçtik ama kanadımızın birini köprüde bıraktık.
Takla atmadan dolayı güzel para geldi canlar. Demek ki böyle böyle geçeceğiz. Ya önemli olan güçlendirmeleri yapmak. Oyunda sırayla güçlendirme yapıyorsun. Mesela öncekinden az geldi.
Güzel para geliyor dedin, 900 küsür müydü?
Neyse şunun güçlendirmesini yapalım bak.
Nedir yani? Araç da değiştirebiliyormuşuz, gördün mü?
Bir dakika oraya da bakalım canlar. Şu an treni geçtim. Güzel, burayı da geçtik. Takla at. Ters takla.
Hadi bize ne verdin, ne verdin, ne verdin?
<coughs> Ön döndürme, arka döndürme para veriyordu.
Daha az para gelmeye başladı. Yanlış yere gidiyoruz.
Bence burada var ya değişik tarzlar yapmamız lazım. Araç nasıl değiştireceğim? Hayır, bunlar reklam izleyerek geçirme şey yapmamız gerekiyor. Ya da şu an alamıyorum. Şu an yükseltmeyi yapayım canlar. 8. seviye. Bunu da yükseltelim. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben buradan nasıl geçeceğim? Mesela şu an buradan geçtim. Güzel. Biraz önce oradan geçip nasıl geçemiyorum şu an ama fazla para gelecek biliyor musun? Arka döndürme 2 yaptı, bir sürü para gelecek. 2000 para geldi.
Oo işte.
Bize para lazım dostum. Bize para lazım. Şu an bunları kullanacağız.
Döne döne git sen. Sen döne döne git. Hiç karşıya geçmeye niyetlenme. Boş ver.
Şu an döndürmenin şeyini anlayamadım canlar. Şöyle. Güzel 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 indim. Devam et devam et devam et. Hayır ya, düz gitsem var ya. Takla takla güzel. 3 takla. Bir de arka döndürme.
Tamam, oradan aşağı düş şimdi.
Bir de arka döndürme.
Oradan aşağı düşmen lazımdı ya.
Bence arkaya düşseydim daha iyi para gelecek. 2000 para fena değil canlar. Fena değil. Böyle böyle geliştireceğiz. Böyle böyle geliştireceğiz. Bunu da yükselttim.
Tamam ama bizim iniş pistimiz nerede?
Geliyorum. İniş pistini daha göremedik ama şu an güzel ilerliyoruz.
Hadi ya, yine aynı yer.
Hayır ya, şu taklalardan
Oha, iniş pisti karşıdaymış.
oraya gitmemiz için bence bizim bayağı para biriktirmemiz lazım.
Bir daha bir daha, bir daha ama ya.
Bir takla daha. 2000 gelsin en azından. 1700 güzel güzel. Her seferinde böyle böyle geliştirerek canlar geçeceğiz bölümleri.
Suratıma bak.
<laughs> Şu an güzel güzel güzel.
Ama neden ya?
Tren varken geçtiğim zaman ekstra puan veriyor mu acaba?
Hayır, trenle geçtin diye bir şey söylüyor mu?
Şu an bir şey söyleyeyim. Bence buraya gelmeyeyim. Ne yapayım biliyor musun?
Şu karşıdan git.
Yönlenebiliyorsam aynen. Daha uzağa gitmeye çalışayım. Bir şey deneyeceğiz canlar.
Karşıda elmalıklar, suda oynar balıklar.
Taktik deneyeceğim. Bak şimdi. Hop bunu da güçlendirelim. Hop bunu da güçlendirelim.
Ben yine kendi kendime eğleniyorum. Seni bilmem.
Bunu da yükseltelim. Bayağı böyle yükselttik. Şu an kendimi şöyle yana doğru atacağım. Yana doğru gel dostum.
At yana.
Gel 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 gel.
Yana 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 yana.
Ama oraya dönmem imkansız.
Yana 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 yana. Aşağı düş, aşağı düş.
Şu an aşağı düşerse dönmelerden mönmelerden bize bayağı para verecek.
Aşağı düş, aşağı düş. Oh.
Ön döndürme, arka döndürme, takla 3000 para gelmesi lazım.
Oh. Hadi.
4000 para geldi.
Oo, çok iyi.
Ya biz bu oyunu çözdük.
Çok iyi geldi.
Biz bu oyunu çözdük canlar.
Evet, sonlara doğru olsa da çöz.
Yani güzel güzel. Bayağı bir güçlendirme yaptık artık bence geçmemiz lazım.
Dön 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 dön. Fal sola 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 fal sola.
Şu an güzel gittik. Güzel gittik. Güzel gittik. Güzel gittik. Karşıya karşı.
Fal sola fal sola fal sola fal sola.
Şu piste gitseydim geçtiydim biliyor musun?
Hadi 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 hadi.
Ön döndürme. Bir de arka döndürme. Ya şu pist aslında az kalmıştı biliyor musun?
Bir sonrakinde bence geçeriz. 3000 para falan gelmeye başladı canlar.
Tamam hadi daha iyiyiz.
Şu an bence bonus. Bonus. Ya bonus aslında pek bir işimize yaramıyor. Ekstra para geliyor aslında. Şu an güzel gidiyoruz.
Yani işte atlama hızı.
Mesela sürekli böyle motor çalıştırıyorum ya. Motor arada durdurup çalıştırsam bir şey fark eder mi?
Aç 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 motoru açsana ya.
Bence ne yapayım biliyor musun? Sürekli motor çalıştırmak yerine durdurup durdurup çalıştırayım. Bir de onu deneyeyim.
Bir de onu dene. Zaten düşüyoruz düşüyoruz gidiyoruz.
Yani bir etkisi olacaktır inşallah.
Zaten düşüyoruz düşüyoruz gidiyoruz.
Motoru yükselttim. Güzel. Hop. Mesela şurayı geçene kadar çalıştırdım. Durdurdum motoru. Şimdi tekrar çalıştırdım.
Hiçbir işimize yaramadı.
Bence de hiçbir işimize yaramadı canlar. Bence motoru direkt çalıştırmak çok daha mantıklı.
Gördüğün gibi boş boş takla ata ata.
Ama buralarda arka döndürme, ön döndürme, takla atma falan bayağı para geliyor.
Ne var ileride? Nereye düştük biz ya?
4000 para gelecek bence yine bak. 4000'e çok yakın. Şimdi motoru da güçlendirdiğim zaman bence yetecek. Güzel canlar. Şu an geçeriz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok yüksek.
Hiç hızlı kesmeyeceğim. Direkt motordan güç aldım.
Tam karşıya.
Bak şu an burada bir kere seksin.
Tam karşıya.
Sek.
Tam karşıya.
Şuradan bir sek.
Hayır. Sekmiyor ki, çarpıyor.
O zaman bizi bayağı güçlenmemiz lazım.
Bu nedir ya? Bu bölümleri biz şimdi bu 3. bölümü 2 mi bu? Daha 2.
İkinci bölümü geçemiyoruz.
bölümü geçemedik. Bunun 3'ü, 4'ü, 5'i nasıl geçeceğiz?
Şu an bence bu yetecek. Bu sefer motoru da geliştirdik canlar.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk derde sonuncuyum.
Şu an bence şansa bir kere sekmemiz lazım. Aa güzel. Güzel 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 güzel.
Tam yerine gir.
Bir güçlendirmeyle daha bence bu işi çözeriz canlar.
Tam yerine rast geldi manzara koyduk. <laughs>
<laughs> Bir güçlendirmeyle ben çözebileceğimizi düşünüyorum. Mesela motoru güçlendirdim. Güzel. Şu an gidecek. Bence geçecek.
Emin misin?
Bence geçecek.
Emin misin?
Hop.
Emin misin bebek, emin misin? Emin sen, evet benimlesin. <laughs> Hayır ya, daha aşağısına nasıl inebildi?
Hayır. Daha aşağıya nasıl geldi? Hiçbir fikrim yok. Şu an bunu yapmak için ekstra bir şey mi yapmamız lazım? Hiçbir fikrim yok canlar.
Ya nedir nedir nedir?
Şu an mesela iticiyi güçlendirdim.
Oyunu bilen canlar varsa anlatsın bize, nedir yani?
Bonus da aldık.
Her şeyi de aldık, yükselttik de gidemiyoruz. Biz mi beceriksiz?
Şu an burayı neden geçemiyorum? Ben de merak ediyorum.
Acaba biz mi beceriksiz?
Beceriksizlikle alakası yok. Bence şu an geçtik. Bak güçlendirmeleri yapmamız lazım. Canlar bu oyunu oynayan canlar varsa biliyordur bence.
Oy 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 oy. Oy gidiyoruz, hala gidiyoruz.
Direkt güçlendirmeler etkili. Şeye bak, uçağa bak.
Bu nasıl uçak?
Tekerlekleri var. Uçak değil bence.
Bu hem gider hem uçar.
Güzel. Nasıl olacak bu? Canlar bir dakika. Bu tekerleriyle birlikte hop.
Deneyeceğiz. Gidiyor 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 gidiyor.
Bu bayağı farklı bir şey olmuş. Tekrar tekerlerin üstüne ineceğim mi?
Şuradan in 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 olmadı.
Tekerler çalışsaydı bence çok işe yarardı. Ve takla atamadığım için çok para gelmeyecek.
Evet, tekerler aslında dediğin gibi yere indiğimiz anda tekrar çalışmış olsaydı.
Bence de tekerler tekrar çalışsaydı canlar inanılmaz fazla para gelecek. Şu an buraya geçmemiz için var en az böyle yarım saat oynamamız lazım net canlar. Bir dakika, şu an motoru kullanmasam mesela yere inerken kullansam.
Hayır, yere çok kötü.
Hayır. Bizim motoru bir şekilde kullandırmamız lazım.
Ne şimdi iki adım öteye mi geldik yani? Olay bu mu?
Motoru bir tane daha güçlendireceğim canlar. Bir de böyle deneyeceğim. Hop.
Yor.
Bir kere şurayı geçmemiz lazım bak. Şuradan köprüden geçmemiz lazım ama geçemiyoruz. Pist nerede? Pist daha da yukarıda. Canlar burayı da geçebilmemiz için bayağı bizim böyle para biriktirmemiz falan lazım.
Köprüden. <laughs>
Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.